Erhan, ablanı bırak gel. Abdülhey üst baş bul. Dayı her şey hazır. Memati, çocuklar her tarafa yerleşti mi?
Evet usta.
Gazeteciler, polisler gelecektir. Gazetecileri hiçbir şekilde hastanenin yakınında bile görmek istemiyorum. Polislerle de tartışmaya girmeyin. Bırakın işlerini yapsınlar. Bir problem olursa ben konuşurum.
Tamam usta.
Ne var Memati?
Usta nasıl oldu?
Halit pusuya düşürmüş.
O kızın ne işi varmış orada yeğenim?
Dayı şimdi mevzumuz değil bunlar. Dediklerimi yapın. Dayı sen burada kalıyorsun. İnsanların moralini yüksek tutacaksın. Bildiğin ne kadar tatlı hikaye varsa anlat.
Siz bir yere mi gidiyorsunuz yeğenim?
Dayı.
Tamam tamam.
Memati, Abdülhey'le çıkın arabayı hazırlayın. Ben geliyorum.
Usta bir sorun mu var?
Soru mu soracaksınız, iş mi yapacaksınız? Erhan, ameliyathaneye gidiyorsun. Ben sana haber verene kadar oradan ne çıkıyorsun, ne milleti çıkarıyorsun.
Ameliyat biterse de mi çıkarmayacağım abi?
Ameliyat bitmeyecek Erhan.